Ordu, Karadeniz'in doğu sahilinde yer alan bir şehir ve doğal güzellikleriyle ünlüdür. Şehirde hem doğal hem de tarihi turistik yerler bulunmaktadır. Bu gezi rehberinde Ordu'da gezilebilecek doğal güzellikleri keşfedeceğiz. Boztepe, Ordu'nun en ünlü turistik yerlerinden biri olan Boztepe, şehrin en yüksek tepesi üzerinde yer almaktadır. Yaklaşık beş yüz metre yüksekliğiyle ziyaretçilere muhteşem bir manzara sunar. Zirveye çıkmak için teleferik veya araba ile çıkabilirsiniz. Boztepe'nin tepesinden Karadeniz manzarası, Ordu şehri ve çevresindeki dağların panoramik manzarası görülebilir. Yason Burnu Tabiat Parkı, Ordu'nun kuzeyinde yer alan Yason Burnu, muhteşem doğal güzellikleri ve güzel plajlarıyla ünlüdür. Parkta yürüyüş yapabilir, sahil kenarında piknik yapabilir ve denize girebilirsiniz. Ayrıca parkta tarihi bir kale ve kilise de bulunmaktadır. Gölköy Yaylası, Ordu'nun doğusunda yer alan Gölköy Yaylası, ziyaretçilere muhteşem doğal güzellikler sunar. Yayla, yeşil ormanları, şelaleleri ve doğal göletleriyle ünlüdür. Yürüyüş yapabilir, bisiklet sürüşü yapabilir veya doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz. Ayrıca yaylada geleneksel köy evleri ve restoranlar da bulunmaktadır. Çambaşı Yaylası, Ordu'nun batısında yer alan Çambaşı Yaylası, muhteşem doğal güzellikleriyle ünlüdür. Yaylada doğal göletler, yayla evleri ve güzel manzaralar yer almaktadır. Yaylaya teleferik ile çıkabilirsiniz. Ayrıca yaylada trekking yapabilir, bisiklet sürüşü yapabilir veya kamp yapabilirsiniz. Altınordu Sahili, Ordu'nun güneyinde yer alan Altınordu Sahili, şehrin en güzel plajlarından birine ev sahipliği yapmaktadır. Sahil boyunca yürüyüş yapabilir veya denize girebilirsiniz. Ayrıca sahil boyunca restoranlar ve kafeler de bulunmaktadır. Perşembe Yaylası, Ordu'nun güneydoğusunda yer alan Perşembe Yaylası, muhteşem doğal güzellikleriyle ünlüdür. Yaylada yayla evleri, doğal göletler ve manzaralar yer almaktadır. Yaylada trekking yapabilir, doğa ile iç içe uzun soluklu bir kamp yapabilirsin. Akkuş Yaylası, Ordu'nun güneybatısında yer alan Akkuş Yaylası, Ordu'nun en yüksek yaylalarından biridir. Yaylada yeşil ormanlar, doğal göletler, yayla evleri ve manzaralar yer almaktadır. Yaylaya teleferik veya araba ile çıkabilirsiniz. Çambaşı Yayla Gölü, Çambaşı Yaylası'nda yer alan Çambaşı Yayla Gölü, muhteşem bir doğal güzelliğe sahiptir. Göl, doğal kaynak suları ile beslenir ve ziyaretçilere harika manzaralar sunar. Gölün etrafında yürüyüş yapabilir veya piknik yapabilirsiniz. Kabadüz Yaylası, Ordu'nun doğusunda yer alan Kabadüz Yaylası, doğal güzellikleriyle ünlüdür. Yaylada doğal göletler, yayla evleri ve manzaralar yer almaktadır. Yaylada yürüyüş yapabilir, bisiklet sürüşü yapabilir veya kamp yapabilirsiniz.
Ordu'da gezilebilecek doğal güzellikler bunlarla sınırlı değildir. Ancak bu listedeki yerler Ordu'nun en popüler turistik yerlerinden bazılarıdır. Bu doğal güzelliklerin keyfini çıkarmak için en iyi zaman, yaz aylarıdır. Ordu'ya gitmek için en uygun ulaşım aracı otomobildir. Ancak Ordu'ya otobüs veya uçakla da ulaşabilirsiniz. Bu ve benzeri videoların sıklıkla devam etmesi için bana abone olabilir, video fikirleriniz aracılığı ile motive edebilirsiniz. İyi tatiller dostlar.